Merhabalar arkadaşlar. ÖSYM Sorar İntegral serimizde 9. soruyla birlikteyiz. Gerçekten çok kaliteli, işlemleri de zor olan, uğraştırıcı bir integralde alan sorusu. Çıkarsa zor seviye bir soru olarak çıkabilir arkadaşlar. Mutlaka bilmekte fayda var. Bu tarz sorularda çıkıyor. Ne diyor soruda, birlikte inceleyelim. Bir marangoz üzerinde dik koordinat ekseni gösterilen birinci şekildeki bir suntayı birinci bölgedeki y eşittir 1 bölü kök x eğrisinin 4 apsis noktasından başlayıp aynı eğri üzerindeki 4 ordinat noktaya kadar eğri üzerinde kesiyor. Bakın şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar şurada bir kesme işlemi gerçekleştirilmiş. Yani şu parçayı kesmiş. Sonra diyor kesip attığı parçaların aynılarından diğer 3 köşeden de kesip çıkardığında ikinci şekil elde ediliyor. Yani şunlar da arkadaşlar bakın hepsi aynı parçalarmış. Aynı büyüklükte parçalar kesiyor. Buna göre diyor ikinci şekildeki suntanın üst yüzey alanı kaç birim karedir? Burada olayı biraz iyi algılamak gerekiyor. Dördü de aynı olduğuna göre arkadaşlar ben şöyle pratik bir şey yapabilirim. Bir parçayı hesaplarsam bakın şuradaki bir parçanın değil mi alanını hesaplarsam arkadaşlar, şuradaki bölgeyi hesaplarsam, şu bölgeyi bakın şuraları hesaplarsam 4 ile çarparsam işim biter. O zaman ben o parçayı, o bir parçayı nasıl hesaplayacağımı bulmam gerekiyor. Ama birlikte çizelim. Biz bir tane o parçayı çizelim arkadaşlar. Nasıl bir parça o? Bakın. Sadece şu sağ taraftaki parçayı çiziyorum. Şöyle bir parça var elimde. Değil mi arkadaşlar? Pardon, şunu şuradan çizelim. Yaklaşık olarak artık arkadaşlar anlayalım olayı. Şöyle bir parça var elimde. Ve ne demiştik? Şu 1 bölü y eşittir 1 bölü kök x eğrisi. Ben şuradaki parçayı bulursam işim biter arkadaşlar. Bu parçayı peki nasıl bulacağız arkadaşlar? Bakın şurası x ekseni, şurası y ekseni. Şöyle iki parça gibi düşünebiliriz. Şurası 4 noktası, şurası da ordinat da 4 noktası. Şöyle bir mantık aklıma geldi benim. Şuradan bölersem ben, bakın şöyle bir bölüm yaparsam. Şurada bir dikdörtgen çıkıyor. Bakın şu bölge bir dikdörtgen. Şurası da dikkat edersek şu ikinci bölgede y eşittir 1 bölü kök x eğrisi ile x ekseni arasında kalan bölge. Ben buraya A alanı. Şuraya da B alanı dersem bir parçanın alanı ne olur arkadaşlar? A artı B olur. Ben toplam alanı bulmak istersem de ne yaparım? Bu A artı B'yi 4 ile en son çarparım. Yani benden sormuş olduğu soru aslında buna dönüşmüş oluyor. Peki ben bu dikdörtgenin alanını ve eğrinin altında kalan alanı nasıl bulacağım arkadaşlar? Bakın dikdörtgenin alanını bulmak için ne lazım? Yükseklik lazım. Zaten ordinatı verilmiş. O zaman yükseltisi nedir arkadaşlar? 4 birimdir. Peki taban uzunluğu nedir? Bunu nasıl bulacağız arkadaşlar? Bakın burada zaten eğrinin bana formülünü vermiş aslında. Y eşittir 1 bölü kök x şeklinde. Buradaki ordinat noktası nedir arkadaşlar? Bakın 4 noktası. O zaman 4'ü yerine yazarsam eğer 4 eşittir 1 bölü kök x olur. Kök x'i burada arkadaşlar yalnız bırakırsak eğer 1 bölü 4'e eşit olur. X'imiz nedir arkadaşlar buradan her iki tarafın karesini aldığımızda 1 bölü 16. Yani şuradaki taban uzunluğumuz 1 bölü 16'ya eşit olur. Artık bakın buradaki apsis noktasını da aslında belirlemiş olduk biz. Burası neymiş? 1 bölü 16. Yani A alanını bulmak istersem A alanı ne olur arkadaşlar o zaman? A eşittir yükseklik 4 çarpı taban 1 bölü 16. Oradan ne gelir arkadaşlar sadeleştirmeden 1 bölü 4'e eşit olur. Peki B alanını bulmak istersek B'yi bulalım. Neden faydalanacağız? İşte burada arkadaşlar integral devreye giriyor. Ne yapacağız? Sınırlarımız ne? 1 bölü 16'dan nereye kadar arkadaşlar? 4'e kadar. Bizim fonksiyonumuz nedir? 1 bölü kök x dx şeklinde arkadaşlarım. Peki bu işlemleri yaparsak 1 bölü kök x'i toparlarsak arkadaşlar 1 bölü 16 ile 4 sınırımız dursun. Kök x'i nedir? X üzeri 1 bölü 2'dir. Yukarıya çıkaralım onu. X üzeri eksi 1 bölü 2 dx olarak çıkar. İşlemleri devam ettirirsek arkadaşlar integralin kuralından x üzeri üstünü ne yapıyorduk arkadaşlar? 1 artırıyorduk ve aynı üsse bölüyorduk. 1 bölü 2 olur. Sınırlarımız ne arkadaşlarım? 4 ile yine 1 bölü 16. Yerine yazarsak 1 bölü 2 de arkadaşlar üstü alalım. Daha kolay olur. 2 çarpı 4 üzeri 1 bölü 2 eksi 2 çarpı 1 bölü 16 üzeri 1 bölü 2 ifadesi gelir arkadaşlar. Yani 1 bölü 2'ler karekök arkadaşlar. Buradan 4 üzeri 1 bölü 2 2 geleceği için 2 kere 2'den 4 gelir. Eksi 1 bölü 16'nın yine aynı şekilde karekök 2 olarak düşüneceğiz. 1 bölü 4 gelir. 2 çarpı 1 bölü 4'ten o da ne olur? 1 bölü 2'ye eşit olur arkadaşlarım. İşlemi yaparsak 2 kere 4 8, 8 eksi 1'den sonucun 7 bölü 2 olduğu görülür. O zaman artık biz A alanını da bulduk. B alanını da bulduk. Şimdi getirelim. Yukarıda ilk soruda ilk başta ifade ettiğimiz yerde yerine yazarsak 4 çarpı ne diyeceğim artık 1 bölü 4 artı 7 bölü 2 dağılma özelliğini kullanalım arkadaşlar. 4 çarpı 1 bölü 4'ten 4'ler sadeleşir 1 gelir. Artı 4 çarpı 7 bölü 2'den 4 ile 2 sadeleşir 2 kere 7'den 14 gelir. Yani toplamda alanımız neye eşit olur bizim? 15'e eşit olur. Yani cevap şıkkımız da A şıkkı olacak. Gerçekten güzel bir soru arkadaşlar. Sınavda çıkabilir. Hazırlıklı olmakta fayda var. Yine sorularda görüşeceğiz arkadaşlar.